Bugün Kurtarma Operasyonu isimli 18. Brawl Pass sezonunda oyuna eklenecek yeni kromatik karakterimiz Maisie vs tüm karakterler yapacağız. Önce Supercell'in test hesabından Maisie'yi kısaca tanıtacağım, daha sonra da birebir VS'lere geçeceğiz. Maisie Star sinemasında bir güvenlik asistanı. Brawlywood filmleri çekilirken özellikle Buster ve Fang'in filmlerinde güvenliği sağlıyor. Buster ve Fang'in ablası gibi hem seviyor hem de kızıyor. Maisie gördüğünüz gibi bir keskin nişancı karakter ama yanına yaklaşan rakiplerini uzaklaştırıp onlara hasar verebilen inanılmaz bir de süperi var. 11 seviye için 5400 canı var. Yani diğer keskin nişancılardan biraz daha fazla. Karşılaştırmak gerekirse Gale ile aynı cana sahip ve hareket hızı da normal. Normal saldırısının adı basınçlı roket ve roket başına 1920'şer hasar veriyor. Yani 3 atışta toplamda 5760 hasar veriyor ki bu hasarla birçok karakteri alabiliyor. Özellikle birebir VS'lerde çok yakın mesafeden asla yenilmez dediğimiz bazı karakterleri bile alabiliyor Maisie. O yüzden birazdan izleyeceğiniz birebir VS bölümü sizi çok şaşırtacak. Atışları önce yavaş başlıyor, daha sonra birden hızlanıyor ve 3 tane atışı ard arda basabildiği için diğer karakterlerden daha hızlı bir şekilde atışlarını çıkarabiliyor. Menzili uzun, doldurma hızıysa normal. Eğer Maisie'nin birinci yıldız gücü yani tam isabeti kullanırsak maksimum menzilde %10 daha fazla hasar veriyor. Yani 11 seviye için 1920 yerine 2112'şer hasar veriyor. Ama bunu yapabilmek için sadece en uzak menzilden vurmak gerekiyor. Yani ya 2112 vuruyorsunuz ya da 1920. Uzaklığa göre artan ya da azalan bir hasarı yok. Süperinin adı ise şok dalgası. Maisie bir anda şarj oluyor ve ardından çevresinde büyük bir şok dalgası oluşturarak hasar veriyor ve düşmanları geri savuruyor. Her rakibe 1860'ar hasar veriyor ve onları geriye püskürtüyor. Eğer ikinci yıldız gücü yani sarsıntıyı seçtiysek o zaman süperi yani şok dalgasına yakalanan düşmanlar aynı zamanda 2 saniye boyunca da yavaşlıyor. Yani inanılmaz bir süperiniz oluyor. Maisie sadece 3 vuruşta süperini doldurabiliyor ki bu da gerçekten onu çok çok güçlü bir hale getiriyor. Süperini kullandıktan sonra ise eğer bir tane rakibe vurursa zaten yine 3'te 1'ini doldurmuş oluyor. 2 tane daha vurduğunuzda tekrar süperinizi doldurabiliyorsunuz. Diyelim ki yanınızda 2 rakip var. 2 rakibi birden vurduğunuzda geriye sadece bir tane vuruş kalıyor. Yani durmadan süper kullanabiliyorsunuz gibi bir durumu var. 2 tane de aksesuarı var ve bunlardan bir tanesinin ismi itici güç. Aksesuara bastığınız anda Maisie zemini patlatıyor ve geriye doğru gidiyor. Düşmanları yarım saniyeliğine sersemletiyor ve maç başına 3 kez kullanılabiliyor. İkinci aksesuarının ismi ise son darbe. Maisie anında bir atış dolduruyor ve sonraki normal saldırısının verdiği hasar hedefin eksik sağlığına oranla %30 artıyor. Yani rakibin canını mümkün oldukça azaltıp son vuruştan önce bu aksesuara basmalıyız ve bu sayede inanılmaz hasarlar verebiliyoruz. Belki de tek vuruşta bu aksesuarla oyunun içerisindeki en yüksek hasarı veren karakter Maisie. Maisie 18. Brawl Pass sezonu kurtarma operasyonunun 30. seviyesinden alınabilecek. Ya da daha öncesinde Chroma kredi ile bildiğiniz gibi 4500 Chroma krediye alınıyordu.
İlk sezon gelen yeni kromatik karakterler, orada da bir indirim yapıldı. Artık kromatik karakterleri 4500 kroma kredi yerine 2500 kroma krediye de alabileceksiniz. Brawl Pass'in 70. seviyesinde Orman Kraliçesi Maisie kostümünü de alabiliyorsunuz. Brawl Pass kostümleri belli bir zaman geçtikten sonra marketten elmasla ya da mücevherle de satın alınabiliyor biliyorsunuz. Ve bu kostüm belli bir süre geçtikten sonra 149 elmas ya da 5000 mücevherle de alınabilecek. Yine Mekanik Maisie isminde bir tane daha kostüm geliyor arkadaşlar Maisie için ve bu kostümün fiyatı da 29 elmas olacak. Maisie ve kostümleri yeni Brawl Pass sezonu oyuna eklendiği an itibariyle aktif olacak. Kostümsüz Maisie ile Mekanik Maisie'nin kazanma kaybetme animasyonları aynı. O yüzden şimdi isterseniz hem Maisie'nin hem de Orman Kraliçesi Maisie'nin kazanma ve kaybetme animasyonlarına bir göz atalım. Hem Maisie hem de Orman Kraliçesi Maisie ekranda gördüğünüz gibi animasyonlu rozetlerle birlikte geliyor. Çok güzel rozetleri var. VS bölümüne geçmeden önce bu tür videoların devamı için aşağıdan bir tane like atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz VS videoları çok uzun uğraşlar sonucunda hazırlanıyor. Siz de bu emeğe karşılık lütfen 2 saniyenizi ayırıp aşağıdan bir tane like atın. Aynı zamanda yeni sneak peek ve diğer Brawl Stars videolarını kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bir de arkadaşlar yeni sezonda da herhangi bir satın alım yapmadan önce marketten kod bölümünü Onur yazarak yine bana destek olursanız çok sevinirim. Like atmak, abone olmak, marketten kod bölümüne Onur yazmak sizin için tamamen ücretsiz ama bana çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Desteğiniz için çok teşekkürler. Şimdi birebir VS'lere geçelim isterseniz. Bu birebir VS'ler sizi çok şaşırtacak çünkü Maisie asla yenilmez dediğimiz bazı karakterleri bile yenebiliyor. Hemen isterseniz bakalım.
Holy smoke! Holy smoke!
What am I fighting for?
At least I went down in a blaze of glory. Holy smoke!
What am I fighting for?
You want a show? I'll give you one. Need a change of plan. Watch out!
That's a fire hazard. Where there's smoke, there's fire. At least I went down in a blaze of glory. Watch out, that's a fire hazard. You want a show? At least I went down in a blaze of glory. Watch out, that's a fire hazard. Need a change of plan. At least I went down in a blaze of glory. You are about to feel the heat. Holy smoke! Keep on fighting! At least I went down in a blaze of glory. You want a show? I'll give you one. At least I went down in a blaze of glory. Holy smoke! No way! I might be out, but I'm not done. No way! Holy smoke! You want a show? I'll give you one. That was a blast! Holy smoke! You want a show? At least I went down in a blaze of glory. Watch out, that's a fire hazard.
Watch out, that's a fire hazard.
What am I fighting for?
Holy smoke!
No way!
You are about to feel the heat. You are about to feel the heat. You are about to feel the heat. You are about to feel the heat.
What am I fighting for?
Holy smoke!
What am I fighting for?
Holy smoke! Watch out, that's a fire hazard. Watch out, that's a fire hazard. Watch out, that's a fire hazard.
No way!
Holy smoke!
Keep on fighting!
Holy smoke!
No!
You are about to feel the heat. Watch out, that's a fire hazard. Holy smoke!
No way!
Holy smoke!
Keep on fighting!
Watch out, that's a fire hazard. You are about to feel the heat.
Maisie karakteri keskin nişancı olmasına rağmen hem çok güçlü hem de süperiyle gerçekten kendisini koruyabilen bir karakter. O yüzden benim çok çok hoşuma gitti. Birebir VS'de de beklediğimden çok daha üstün bir performans sağladı. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı, kanala abone olmayı, marketten de kod bölümüne Onur yazarak bana destek olmayı lütfen unutmayın. Dünkü videomda toplam 6 tane maymun Colt kostüm çekilişi var arkadaşlar. Şu anda hem ekranda hem de kartlarda görebilirsiniz. O videoyu da mutlaka izleyin ve oradaki çekilişe de katılın. Dünkü videonun en başında çekilişin bütün detaylarını anlatıyorum. Bu arada Hank'le ilgili de video gelecek. Takipte kalın dostlar ve seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.